Merhabalar, ben Fatma Güngör, Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda kıymetli hocamız Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında yüksek lisans eğitimimin tez dönemindeyim. Çekmiş olduğum video tez tanıtım videomun 18. videosudur. Bu videomda Başkâtib-zâde Râgıb Bey Aile Mecmuası'nın 4B varağında bahsedilen Kuzugüdenli aşiretinden bahsetmek istiyorum. Bu aşiretten bahsetmeden önce metine biraz bakacak olursak, metinde Kayseri Karyesi Mülhakatı Tuzhisar Karyesi'nin İmam Efendi ve Muhtar ve Ağa vesaire ahali diye devam ediyor. Medine sözlük anlamına baktığımız zaman Kamusu Türkiye'de kasaba, şehir, belde anlamında kullanılmaktadır. Devamında ise mülhakat kelimesine baktığımızda mülhakat zamimeler, bir merkeze merbut ve tabi yerler olarak zikredilmektedir. Aynı şekilde kariye kelimesine bakarsak kariye kelimesi ehli kariye, köylüler, mezkure, muhtarı veyahut da köy anlamında kullanıldığı görülmektedir. Burada bahsedilen diğer bir husus ise İmam Efendi ve muhtarı. İmam dediğimiz zaman imam Kamus Türkiye'de yine ismi müzekker Arabi bir kelimedir. Namazda kendisine iktida olunan zat, cemaate namaz kıldıran zat, falan cami şerifin imamı, mahalle imamı ki şeklinde zikredilmektedir. Önder olarak da bilinmektedir. Muhtar kelimesine bakacak olursak muhtar kelimesi de Arabi bir kelimedir. Seçilmiş, ihtiyar ve intiha olunmuş, mümtaz, güzide şeklinde zikredilmektedir. Bu mana ile fahri kainat yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasfı olarak da nitelendirilmektedir. Bu şekilde devam etmektedir. Devamında ise ve ihtiyarları badesselam inha olunur ki Kuzugüdenli ektarından olup mukaddimce Bozok havalisinden kat olunan diye şeklinde devam etmektedir. Kuzugüdenli aşiretinden bahsedecek olursak Kuzugüdenli aşireti araştırmalar neticesinde bir bildiri, sempozyum bildirisi üzerinde ve bir de makale üzerinde bir araştırma yaptım. Oğuzlar, Dilleri, Tarihleri ve Kültürleri 5. Uluslararası Türkiyat Araştırmaları Sempozyum Bildirileri, editörleri Tufan Gündüz, Mikail Cengiz tarafından hazırlanmış bir sempozyum diyebiliriz. Burada bahsedilen temel konuda ise daha çok 19. yüzyılın ikinci yarısında Avşarların İskanı Fatma Akın tarafından yazılmıştır. Burada bahsedilen temel husus ile Osmanlı Devleti'nin 1839'da Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesiyle birlikte maddi, manevi, idari, askeri, zirai şekilde birçok değişikliklerin meydana geldiğinden bahsedilmiştir.
Buna bağlı olarak da Anadolu'da çeşitli yerlerinde kontrolsüz bir şekilde Oğuzların içlerinde barındırmış olduğu belli boyların, belli aşiretlerin ortalığa çıktığından bahsedilmiştir. Örneğin Ankara eyaleti dahilinde bulunan Avşarların eşkıyalık yaptıkları gerekçesiyle Kazak kazasına ve köylerine yerleştirilmeye başlamıştır şeklinde devam ediyor. Burada Avşarların Bozok vilayetine yerleştirilmesi şeklinde bahsedilen yerde orada iskan etmeyen bazı ahalilerin bazı yanlışlıklar yaparak insanlarla eşkıyalık yaparak insanların hayatlarına müdahale ettiği görülmektedir. Örneğin bu yerleştirme aşamasında, yani iskan aşamasında halkın yerleştirmeye çalışırken Avşarların atlarına el konulduğundan bahsedilmiştir ve bunu da Dadaloğlu güzel bir şekilde anlatmıştır. Bütün iskan olduğu Avşarlar, Kürtler, yürekten mi çıkar ol acı derler. Mezada döküldü boynu uzun atlar, at vermemiz iskanlıktan daha zor oldu. Yani aslında bu aşiretlerin, bu boyların iskana tabi tutulması aslında zorunlu olması onların zoruna giden bir tabir değildir. Onların kendi vilayetlerinden başka bir vilayete iskan edilmesi daha zor bir vaziyet olarak anlatılmaktadır. Ancak Avşarlar Bozok'ta istemedikleri için burada Bozok'ta vilayet etmek istemedikleri için Zamantı ve Çukurova'ya iskan etmeleri düşünülmüştür. Ve buralara gelirken de yine kontrolsüz şekilde bir ilerleme görülmektedir. Yine bu firar eden, yani bulunmuş oldukları yerden firar eden Bozok Avşarlar eşkıyalık yapmaya başlamışlardır. Burası Zamantı ve Çukurova'da rahat kalamayacaklarını söyleyerek tekrar aşiret yapmaya, tekrar insanların yollarını kesmeye, paralarını almaya, eşkıyalık sistemine geçmeyi istemişlerdir. Daha sonrasında Avşar firarilerin iskan mahallelerine gönderilmemesi hükümeti ve yerel idarecileri uzun süre meşgul etmiştir. Aynı zamanda mali bir külfet ve teşkil etmeye başlamıştır. Bu nedenle firarileri Bozok sancağında göndermeyen hükümet aşiretleri Kayseri sancağına bağlı Zamantı iskanını kabul etmişlerdir. Kayseri'ye yerleşmişlerdir. Buna binaen Avşarlar Bozok'tan firar etmelerini hüküm tarafından onların iskana karşı geldikleri şeklinde yorumlamış. Aslında bunlar iskana karşı değil, bulunmuş oldukları vilayetten başka bir vilayete iskan ettikleri için agresif davranmışlar, kötü davranmışlardır diyebiliriz. Bu dönemde yine bahsedecek olursak bu yerel güçlerin örneğin Kozanoğullarından kendi getirdikleri kurallarda Kozan idaresinde uygulamaya çalışmışlardır. Yine Küçük Alioğulları, bu aile özellikle hac, kervan ve sürü alaylarında bulunan kıymetli, değerli eşyaları, paraları insanlara zor kullanarak almaya çalışmışlardır. Aynı zamanda ordu olmadığı zaman kafile Maraş'a kadar çekildiği görülmektedir. Bu Eşkıyalık sistemlerinden bahsetmiştir dedik. Dolayısıyla 19. yüzyılda böyle yaşanan şekavet hadiseleri ciddi boyutlara ulaşmış. Şekavet hadiselerinin merkezinde ise bölgede bulunan konar göçer aşiretlerin mensup eşkıyalarda yer almaktadır. Nitekim 1838'de Kayseri bölgesinde dolaşan Moltke Cevizli Han'da Malatya'ya geçen Avşarlara saldırmaları nedeniyle güçlü bir muhafız kıtası olmadan geçemeyeceklerini duyurmuştur. Sadece Kuzugüdenli değil, Kayseri'de yaşamış olan diğer aşiretlerden de bahsetmektedir. Devamında ise örneğin Çukurova bölgesinde yaşayan şekavet hadiselerinin genellikle birkaç aşiret eşkıyasının birleşmesiyle meydana geliyordu. Örneğin Kayseri ahalisinin merkeze gönderdiği şikayet kaydına göre Çukurova bölgesinde bulunan Avşar, Lek, Kırıntı ve Kuzugüdenli aşiretine mensup eşkıyalar birleşerek 1841 yılında halkın mallarını gasp etmeye, böyle durumlarda zaman zaman köylerde gıda, yardım gibi bazı önemli hususları da engellediği görülmektedir. Aynı zamanda yine Kayseri'de bulunan Parsin isimli bir şahsın mallarının Kuzugüdenli ve Avşarlar tarafından mallarına el konulduğunu beyan ederek anlatmıştır. Sicillere, kayıtlara göre, vesikalara göre. Ve devamında Kayseri o zamanlar bulunmuş olduğu mekan olarak, coğrafi olarak içerisine barındırmış olduğu hayvan pazarlarıyla ün kazanmış. Burada da eşkıyaların getirmiş oldukları malları satmak için bu pazarları kullandığı söylenmektedir. Ama burada satılan malların, hayvanların hemen tanındığını, hangisinin kaçak, hangisinin yanlış yollarına geldiği bilindiği için bu bölgede pek fazla kullanılmamaktadır. Bölgede yaşanan bu karışıklıklar çeşitli şekillerde devam etmiştir. Kuzugüdenli aşireti sadece insanların canlarına, paralarına, yiyeceklerine değil, insanlara olur olmadık hakaret etmeye, daha sonrasında mallarına, canlarına, namuslarına göz dikmek, hatta kızları alıp dağa kaldırma şeklinde bazı anlatılar da vardır. O şekilde bayağı bir eşkıyalık yapmıştır. Diğer makalemizde ise Kuzugüdenli aşiretinden şu şekilde bahsedilmektedir. Kayseri ve çevresindeki Kuzugüdenli aşireti ve eşkıyalık olayları Mehmet Emin Hülagü Hoca tarafından hazırlanmıştır. Burada bahsedilen aslında Kuzugüdenli aşiretinin bir soyundan bahsedilmiştir. Kayseri sancağı devlete izlenen iskan siyaseti gereği tarihi seyir içerisinde Anadolu kentleri arasında dikkat çekici bir boyuta aşiret Aşiret ve nüfusuna sahip olmuştur. 24 Oğuz boylarından her boya mensup 284 aşiret, oymak ve cemaat Kayseri ve çevresinde yaşadığı görülmektedir şeklinde anlatılmaktadır. Kuzugüdenli aşireti aynı zamanda geçenki videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi zımmi, yani Kayseri vilayetinde bulunan Rumlar, Ermeniler hep bir arada yaşayan insanlar olduğundan dolayı Kuzugüdenler genellikle Rumlarla alay etme, onların soylarında çeşitli çeşitli lakap takma şeklinde de onlarla alay ettikleri görülmektedir. Onların kiliselerinde bulunan bal mumları veyahut da kıymetli eşyalarına da el koydukları anlatılmaktadır. Bu şekilde devam etmektedir. Daha sonrasında Kuzugüdenli aşiretleri genellikle yaylak ve kışlak şeklinde yerleşim gösterdikleri için yaylaklara çıktıkları zaman insanlara çok ileri boyutta zarar verdiklerini, kışlağa geldiklerinde ise insanlara zarar vermedikleri görülmektedir. Aslında düzenli bir sisteme karşı silahlı bir saldırıda bulunmadıkları anlatılmaktadır. Ki okumuş olduğumuz metinde de ileriki videolarımda bahsedeceğim, ya haftaki videomda bahsedeceğim gibi size eğer ki bir esliha, yani silahla davranırlarsa bir misli, siz de onlara aynı şekilde misilli davranış şeklinde anlatılmaktadır. Aynı zamanda ayrıca Niğde, Nevşehir, Kırşehir ve Kayseri taraftarında asker bulundurmuş ve çevreleri emniyeti sağlayabilmek gayretinde bulunmuşlardır ve jandarma piyadeleri de yerleştirmeye çalışmışlardır. Yani belirli bir düzene karşı da başkaldırı gösterememişlerdir. Halk belli bir zaman bunlardan korktukları için, yani Kuzugüdenli aşiretinden korktukları için evlerinde kalmışlardır. Bu evde kalma süreleri uzadığı müddetçe ziraat ve ticarette de yıkılmalar, yıkıntılar meydana gelmiştir. Bundan dolayı da ekmek kaygısından dolayı göç etme şekli de ortaya çıkmıştır. Bunlar sadece biraz önce de vurguladığımız gibi sadece soygun yapma değil, insanların eşya ve hayvanlarını almada, ziraat veya ticarette sekte vurmanın ötesinde ahalinin bir kısmında hakarette bulunma, şiddet biçimde dövme, çırılçıplak soyma, namuslarını kirletme, ateş etme ve idam etme, öldürme gibi ileri raddeye taşıyacak derecede bulunmuş olduklarını söyleyebiliriz. Aynı zamanda burada ifade edildiği gibi örneğin Karabekiroğlu Mehmet Kethüda amcası olan Mustafa, Kızıloğlan ve sair kimseler beraberinde bulunan avaneleriyle birlikte Karacaviran köyüne 22 haneyi basmış, dağılmasına sebep olmuş. Halkın mal, eşya, çok sayıda davarını, hanelerine bulunan bazı şeylerini, daha sonrasında kiliselerde bulunan önemli eşyaları aldıkları söylenmektedir. Bu makalede zikredilen Karabekiroğlu aslında benim eserimin ilerleyen yerlerinde de zikredilmektedir.
<coughs> Bu zikredilen yerde de bu Karabekiroğlu'nu hakkında ileriki videolarda araştıracağım. Bu o mu değil mi ona dair bilgiler de sunacağım inşallah. Bir diğer örneği ise Karabekiroğlu Mehmet Kethuda mahiyetinde olan 15 nefer süvari ile 300'e yakın hayvan sürüsünü Çukurköy'ü yani Özvatan ekili arazilerde hayvanlarla birlikte tepelettirmiş ve telef etmiştir. Ekili arazileri hayvanlarıyla birlikte tepelettirerek insanların maddi ve manevi yönden zarar görmesini sağlamıştır diyebiliriz. Daha sonrasında Kuzugüdenli aşiretini sadece merkez köy vilayetlerinde, bazı vilayette, tek vilayette olmadığına dair bilgiler bulunmaktadır. Karacaviran yani Sarıoğlan kazasının bağlı bir eyaletten bahsediyor. Çukur ve Germir vilayetlerinde bu aşiretin bulunduğu söylenmektedir. Aynı zamanda Kuzugüdenli aşiretinin yapmış olduğu bu soygunlar, yıkımlar, insanlara yapılan hakaretler, namuslara dokunmaları vesaire şeklinde anlatılan olaylara karşı o dönemki imamlar, muhtarlar, ahaliler, hatta o dönemde bulunan kilise papazları dahi bir şikayette bulunmuşlardır ve bu şikayetlerin de cezaları çeşitli şekilde verilmeye çalışılmıştır. Örneğin pranga cezası. Pranga cezası adi eşkıyalık hareketleri yapanlara verilen bir ceza olduğu söylenmektedir. Bunun ardında o cezayı yapan kişilere bir baskın düzenleyip o insanları sürgün ederek sürgün ettikleri anlatılmaktadır. Kuzugüdenli aşiretinin yapmış olduğu olaylar bu şekilde zikredebiliriz. Haftaki videomda devam eden metinde Karabekiroğlu'ndan ve bu Kuzugüdenli aşiretinin silahlı ve silahsız müdahalesi yani eslihayla bilmisli cevap verme şeklinde geçen yerlerden de bahsederek devam etmek istiyorum. Bu haftalık videom bu kadar. Sürçülisan eylediysem affola. Hayırlı günler, sağlıkla kalın.